Evet dostlar, hepinize merhabalar. Yine bir alabalık avından. Alabalık avından.
Selamlar.
Neyiz yani alabalık avından? Ee, merhaba dostlar dedik ama ilk girişte kanka. Ya bu bağlamalar, bağlayamadık.
Bağlayamadın. Bağlayamadın.
Evet, baştan alıyoruz.
Sana abi, sana abi Türk Dili Edebiyatı dersi vermek lazım.
Kesinlikle ortak, o konuda haklısın.
Sen Rus dili okuduğun için üniversitede.
Ya ortak biz yani şimdi işimize gelen dili okuduk biliyor musun? O dönem Rusça yaygındı. He sen de çek babam çek.
He. Çek babam çek.
Ben şunu kırtapasına koyayım. Dostlar yine bir... Ortam ben niye hep trolleniyorum? Evet dostlar yine bir balık, bala balık, <laughs> alabalık.
Bala bala.
Ortak biz bu girişi yapamayacağız anlaşıldı. Dostlar yine bir alabalık avında beraberiz. Ee, sabah benden önce Fatih Mıntıka'ya e, şey yapmış.
Şey yapmış.
Ne yapmış? <laughs> Oğlum ben niye konuşamıyorum bugün? Fatih bende, benden önce intikal etmiş arkadaşım.
İntikal etmiş.
Olay yerine. Olayda bir şey var mı?
Ondan sonra ondan sonra işte ben de geldim. Biraz av yaptık. Fena değil. Yine güzel balıklar aldık. Feridun abi mi o gelen?
Feridun değil.
Feridun düz ağaç.
Değil, değil, değil.
<laughs>
Feridun değil.
Öyle işte arkadaşlar ya.
Balık var mı? Var.
Balık var mı? Var.
Şu anda biraz kesti. Bekliyoruz vurmasını. Ara ara geliyor zaten.
Evet.
Bir geliyor bir furya iki üç oltaya vuruyor. Geri gidiyor. on beş yirmi dakika sonra ve yarım saat sonra bir daha geliyor.
Yeni bir balık çağırma yöntemi bulduk ama şu an yapmayacağız yani onu. O biraz şey, değişik. Belki <laughs> ilerleyen zamanlarda olabilir. Evet dostlar, av devam ediyor. Şöyle bir iki saat daha avlanacağız. Dönüşe geçeceğiz artık. Başkanım hadi be.
Bekliyoruz.
Benim gözler kapanıyor balık gelmedi mi?
Vallahi kardeş benim de yatasım geldi. Hadi kapatalım yatalım.
Yatalım hadi. Om.
Oğlum balık çağırma seansımızı niye öğretiyorsun millete?
Om dedim ama bak ötekini söylemedim.
Ha tamam.
İstersen onu da söyleyeyim.
Yo yo onu söylemeyelim.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models staccato who fucking brought up the bottles. I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the M O since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right?
Got a feeling that it's gonna be a long night.
Kışın biz balığa giderken üşümüyorduk ya.
Bak. Altta kışlık var.
Benim o kadar değil de.
Giydim ortak üşürüm diye.
Abi soğuk yani. Arkadaşlar hamurla avlanacağız. Ee, iğnemiz yedi numara B K K'nın. Ee, bayağı güzel bir iğne. Çok da keskin. Hamur için en ideal boyun bu olduğunu düşünüyorum ben. Tabi hamuru ne yaptık lan biz? Şunu.
Hadi rast gelsin bakalım. Eyvallah kardeşim. Aha ona kalmış.
Ortak şunu al. Bunda yok.
Bunda var.
O gitti. Bak içim. Evet, ilk balığımızı aldık.
Rast gelsin kardeş.
İlk balığımızı aldık bakalım. Nasıl gelsin. Kaçtı mı lan? Yok.
Yok ağzında bile.
Oğlum bu manyak çıktı ya lan. Kanka.
Neredeyse karaya çıkacak hoplarken.
Vallahi billahi. Gel koçum gel. Bak bu biraz iri.
Hadi.
Tam şeydeymiş ha. Dudağının kenarı. Arkadaşlar alabalık avlarında en önemli kurallardan birisi de yemleme yapmaktır. Ne kadar sık yemleme yaparsak balığı kendimize çekeriz. Bu şekilde tesislerde kullanılan alabalık yemlerinden kullanıp yemleme yapıyoruz. Zaten yakın attığımız için bu bölgeyi elle yemleyebiliriz. Daha uzak atışlarda ise roket, sapan kullanabiliriz.
Orada ne oldu başkanım? Orada bir
Orada başkan bu o tarafa gitti zaten.
Ha, aldı o zaman.
Aldı aldı.
Aldı aldı. Evet. Almış o yanına gitmiş.
Almış almış.
Evet, çekiyor şu anda. Var mı?
Var var.
Var var.
Bak o T yarım saat önce taktığımız Kaptan Amerika var onda.
Ya o zaman benimkinin üstünden geçerken benimkine dokandı.
Güzel.
Olabilir. Bu gezdiriyormuş demek.
<laughs> Aynen.
Bu gezdiriyormuş başkanım oralarda.
Gezdiriyormuş. Al.
Kapatalım. Ara ara böyle aktifleşiyor balık ya. Gezeliyor kıyı boyunda. Gidip geliyor.
Evet, güzel bir parça daha.
Bak almadı da.
Alamıyor abi. Ona şey taktıydım. Rainbow.
Ha.
Gökkuşağı.
Gökkuşağı.
Onu aldı başkanım.
Şimdi aldı.
Hop topladı bile.
Evet.
Öbürü nereye geldi başkanım? Bu bayağı küçükmüş.
İşte küçüklükler yapıyor zaten o.
Oynadığı kadar var.
Aynen. Ufaklıklar yapıyor. Yok kesti o.
O kesti de.
Ha.
Şu ufaklığı kurtarabilirsek bunu göndereyim ya.
Benim bu. Bunun hamuru düştü. Baş dokunmaz oldu. Evet aynen hamur bitmiş.
Hadi bakayım sen bir topukla. İyi gitti o. Bu sefer oldu başkanım da.
Evet oldu. Ben gel lan bir yandan.
Şimdi kalamayı bir kapat ya.
Kalama açıkmış lan, hiç haberim yok vallahi. Oha.
Bu biraz iri parça Mesut abi.
O iri güzel.
Vallahi iyiymiş ha.
Güzelmiş ha.
Oo çok iyi.
Ha bak işte hep böyle çıksa var ya çok güzel şu boy falan ya.
Vallahi evet.
İyi başkanım bakalım hadi.
Rast gelsin abi.
Vallahi Serdar senden bereket Allah'tan. <laughs> Oo. Sen şu kakışta
İki olta var ya. İki oltanın başına koşarak geldi. Şöyle yaptı benim ağzıma sıçtı şöyle. Ortak sizi düşününce ben de büyük bir şey sandım dedim ya.
Ben öyle bir şey sandıydım da.
Ama ağzında uğraşıyor.
Almıştır başkanım ya artık.
Yoksa almadı.
Ne olursun hadi ne olursun.
<laughs>
Almadı daha başkanım ya. Tırtıklayıp duruyor baş, başına.
Ama Mesut Bey bizim orada işimiz vardı. Size balık vurdu diye işimizi bıraktık, buraya geldik.
Pardon, özür dilerim. Özür dilerim efendim. Özür dilerim. Hadi lan alacaksan Tayyar abini bekletiyorum. İş var işi.
Yok abi o yine gitti.
Gitti gitti.
Hala var gibi.
Evet var var. Onu aldı gibi sanki.
Ya, ya, iyi.
Aldı.
Ha şimdi aldı abi. Sami abi gibi taklattıralım biz de.
İçine boşaldı çünkü.
Ortak bence ağzında kalsın, hiç oynama da büyük balık gelsin.
Gitti zaten. Yo.
Duruyor. Oğlum sen iyice çıtayı ufattın sen ya.
Bildiğin yutmuş ya. Vallahi billahi ya.
Mesut abi büyüttü diye seviniyorduk. Sen iyice ufattın gittin.
Hı? Hadi git git. Git şu tarafa git.
Ye yemi bile yerinden çıkaramamış baksana.
Aynen.
O bence iğne geçmemiş ama boğazından şey geçmemiş.
Evet, boğazında kalmış.
Çıkmamış. <laughs> Şuna da taktı herhalde. Takmadım, takmamış.
Yok. Hopiko. Evet dostlar. Av devam ediyor. Ee, birkaç balık daha aldık. Fena değil yalnız balıklar küçük. Ee, şöyle bir yarım saat daha durup artık avımızı sonlandıracağız.
Anne. Yerinden sökecekler. Yok değil mi?
Oo, bu iyi sert. Ortak. Bu biraz iri. Evet.
Ee, güzel boy.
Hupi. Onunla oynayacağım abi ben biraz.
Kalama da alırlar.
Bu güzel. Çıkartalım değil mi? Kaçırmayalım abi.
Suyu bulandırmaya. Öncekilere göre çok çok güzel ortak.
Ortak.
Somon somon.
Evet, bir tane kayda değer bir balık çıktı yani sonunda. Dur koçum dur. Dur lan. Lan dur. Bunun vuruşundan belliydi değil mi ortak ne oldu?
Belliydi belliydi. İriler herif gibi vuruyorlar işte.
Ya çocuğum bir sakin, bir sakin.
Aldı herhalde. Koy tasmayı bir ya.
Ne oldu?
Yok mu?
Bıraktı.
Şunda birimiz deyince beş, iki, yedi, sekiz tane oldu. Sekiz tanesi biz doyuruz değil mi? Ha.
Evet. Sonunda mantarlıyı da siftah yaptık yani.
Mantarıyla siftah ettik ortak bugün. Bugün.
İyi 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 oldu vallahi.
Zıplaya zıplaya geliyorum ben.
Ama kendi kendine oturuyor ortak. Hop çıktı. Dur dostum dur. Dur burada yüzemezsin dur. Dostum pulları çok manyak şey oluyor ya.
Dökülüyor değil mi birdenbire?
Evet. Aha geldi, bir daha geldi.
Şeye kusmuş bak oraya.
Hı?
Gümüşlüğe
O başka şeydir ya. Gümüş mü? Ha.
Gümüşe kusmuş öyle diyor. Bunda balık var orada, kaptı mi?
Var da ortak şey elini vurmayın dedim.
Ha? Bak hala hopluyor bak.
O bu fena değil gibi be. Yok lan ufacıkmış lan. Manyağın verdiği aksiyona bak ya. Evet ard arda geldi balıklar.
Ne oldu lan? Balık mı var?
He. Diyorum ya tam gelecek zamanı buldum diye.
He.
O arabayı oraya yazık etmeyin be.
Devletin arabası orada.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction, cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models staccato who fucking brought up the bottles. I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the M O since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night.